Yaren.
<laughs> Bakın
Yani neyse. Admin yanımdaki, ben kanalın sahibiyim.
ben de admin.
İsmim Ayşe.
Ya Beray. Ay Yaren.
Ne Beray'ı? Sınıftakilerle karıştırıyorsun. Bunun sınıfında Beray diye bir tane kız var.
<laughs>
Bu arada Beray ismi çok güzel.
Ne?
Yani sınıfındaki kız çok şanslı.
Benim evet, çok güzel bir ismi var. Şuna beğenilmiyor mu? <laughs>
<laughs> Ne diyorsun?
Yesmar, Yesmar. <laughs>
Son attığı videolar herhalde etkisinden çıkamamış.
Evet, ben Arap'ım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yesmar, Yesmar.
Türkiye cennet cennet.
Cennet, Türkiye cennet, cennet.
Neyse. Sussana lan, ban yiyeceğiz.
<laughs>
Neyse tamam.
Yesmar, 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 Yesmar.
Kimse yok, öyle halimize eğlenelim. Neyse hadi Uno'ya başlayalım.
Evet. Bence de başlayalım.
Ben şimdi karışacağım. <laughs> Benim karıştırdığım şeyi çıksana.
<laughs> Onu oynayacağız. Evet, karıştırıyor şu an.
Bu saatte kim bakar?
Aa, biri geldi. Oha. Bak biri geldi. Selam.
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Neydi? Ne göremiyorum.
<laughs>
Vallahi gözüm kör. Kai Exoverse. Vallahi gözüm kör benim. Hiçbir şey, hiçbir bok görmüyorum ben.
Nasıl versiyon? Evet. Hoş geldin. Onu oynayacağız. Sen de bizi izleyeceksin. <laughs>
<laughs> Selam.
Selam.
Bilmiyorsan bizden öğrenirsin artık.
Aa bir dakika. Aa Yakup abi.
Ya Yakup abi yeter, gelme.
<laughs>
Her şeye geliyorsun ya. Her şeye geliyorsun.
Yakup abi merhaba.
Allah'ım yarabbim.
Uno'yu benden daha iyi oynuyor yok. Tamam abi. <laughs> Tamam.
<laughs> Aleyküm selam Yakup abi.
<laughs> Tamam. Gerçekten Yakup abi.
Evet.
Eylül.
Eylül şey abla, eğer e, e, ablam şey Yakup abinin yanındaysan merhaba, seni çok seviyorum.
Yakup abi merhaba. Uno oynamayı biliyor musun?
Hayır. Şaka şaka biliyorum.
Biliyor musun? Oğlum sıfır izleyiciye düştük.
Herhalde biliyorum.
Arda arda dokuz bin aldım.
Arda arda dokuz bin aldım.
Uy, iyiymiş.
Uy adamsın.
Adamsın. İyi.
Ya ben kaç saattir sadece karıştırıyorum.
Tam karıştır. <laughs> Onu
Ufak bir ufak çaplı bir dayaktan sonra.
onu de onu değiştir.
Dur evet.
Yes, var yes. Arkadaşlar dün at, az önce attığım videoyu gördün mü? Son attığım videoyu izlemediyseniz de çünkü anlarsın. Ne de demek istedim.
Yes mar yes mar.
Yes, ben bir Arap'ım, haberin olsun. Yes mar yes mar yes mar yes adamım.
<laughs> Şaka lan, şaka değil. İsmini vereyim mi?
<laughs>
Ne? Uy.
Sen de mi Arapsın? Hemen bakıyorum bakıyorum demiş. Yani tamam bak gel. Sen de mi Arapsın yoksa? Arapsan söyle.
Yakup abi burada mısın?
<laughs> Ya <laughs> bir engelleyelim mi?
Türkçe imla kurallarına çok dikkat. Ya dokunma. Ya <laughs> ya vallahi.
<laughs> Evet. Bakın. Lip gloss.
Yakup abi ben sana random atmayı öğreteyim mi? <laughs> Şey zorlanıyor olabilirsin de emoji atmaktan. Ya her şeyi gördüm ben. Yarım saat.
<laughs> Sen her şeye gülme ya. Her boka gülüyorsun.
Evet bakmış. Aferin.
Esman, Esman.
Esma Esma.
Ben Arap'ım.
Evet.
Neyse ya sen şunları bırak artık yeter.
Ya. Bakın.
Başlarım senin makyajına ya.
<gasps> Lip gloss'umu attı.
Ya yeter. <laughs> Ver şunu. Tamam hadi onu oynayacağız. Sakin enerji.
Evet baktım. <laughs>
Neyse onlar hapse girdi zaten. İyi olmuş onlara. İyi.
Evet onlar hapse girdiler. Yes Mari, yes Mari. <laughs> Evet, hadi oynayalım.
Daha yeter sen de.
Dur karşılıklı durmamız gerek. Oğlum niye, niye kimse hiçbir şey yazmıyor?
Evet tamam şimdi.
Yakup abi burada mısın? Alo.
Şimdi dağıtıyorum.
Buradayız.
on tane sana.
Bur. On, bir, üç, dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ay bakalım. Dört dakikadır yayındayız. Kendi şimdi dağıtıyor.
Sorun.
Yakup abi buradaysan emoji at. Bak bunu at tamam.
yedi, sekiz.
<laughs> Burada, eğer buradaysan bu emojiyi at. Burada olduğunu belirt bize.
<laughs>
<laughs> Tamam bunlar da benim kartlarım. Arkadaşlar ben
Ya bana hiçbir şey gelmemiş ya.
bakayım, ben kendime bakıp geliyorum. Bir dakika bakın. Ya ben yarı Türk, yarı bir yandan göremiyorum.
Ne?
<laughs> Ha tamam. Ben yarı Türk bir dostum. Aa olsun. Olsun.
Olsun bir şey olmaz.
Olsun bir şey olmaz kanka, üzülme.
Vietnam.
Kötü bir duygu. Olsun.
Ya ne olacak oğlum Vietnam yani.
Evet ya ne olacak? Arkadaşlar ben kamerayı ben tuttum, size kartlarımı göstereceğim. Dur ben kartlarıma bakıp geliyorum. Bekleyin.
Ben tutayım o sırada kamerayı.
Ya. Tamam bakalım neler var.
Irkçılık mı görüyorsun?
Ne?
Ya kanka boş ver ya. Aman Vietnamlı olmak güzel bir şey mi abi, zengin yani.
Ya. Ne zengini ya.
<laughs> Ne bileyim. Ne bileyim genelde ırkçılık falan.
Üzülme. Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın.
Hep hepimiz aynıyız.
Aynı ırkçılık yapmayın.
Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Neden korkmayın.
Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. Ya sen de kartlarına bak.
Evet. Baktım.
Tamam o zaman ya bana niye gösteriyorsun?
Üzülme. Üzülme kardeş. Anneme izliyor musun?
<laughs> Anime içni saniye
<laughs> Yakup abi dondu sanırım. Yakup abi interneti geç. Aa. Uh. Ben çok fazla izlemiyorum.
tam bir bak.
Beray, Beray bizde kaldı. E, sabahlarken izleyeceğiz. He, anime izliyorum. Aferin sana. En sevdiğin anime ne? Ya ben çok, çok fazla anime izleyemiyorum. <laughs> Ya bir sus. Dur bir Cemal.
Ya bak bana bu şiddet görüyorum.
Ha, bu da şiddet görüyor. Aa! <laughs> Bana vurdu.
Evet. Beni miydi?
Yes. <laughs>
Kanka. Bu arada bir şey diyeceğim.
Oo. Aa bende onun tişörtü var.
Bu arada bir şey diyeceğim.
İyiymiş. Aferin. Söyle.
Ee, eğer arkadaşım yani adminin ailesi falan gelirse haber bilmiyor. Direkt kapatırız sonra da tekrardan açarız. O yüzden kork şey yapmayın yani.
Şey, şey e, yayın bir anda kapanırsa biz size sonra haber veririz. Yani yayın bir anda kapanırsa korkmayın. Çünkü yani bir sebebi var kapatmamızın aniden. Vudi vudi vudi.
Ya hadi tamam.
<laughs> Hadi sen başla.
Hadi tamam. Ben
Sen başla. Attın mı?
attım.
Aferin.
Aynı, aynı renkte koyabilirsin farklı sayı.
Pink. <gasps> Yırtılmış.
Bir şey olmaz. Ne alaka?
Oha, hemen bana veriyorsun. Tamam, e, adresini falan yaz vereyim.
Ya ne diyorsun lan, bizi hırsız sanacak ama.
<laughs> Yok yok vermem. Ben sana alırım ama. Elsivake'den falan almışım sanki hatırlamıyorum. Yok Faba, farklı bir dükkanda.
Esi.
Hadi at.
Kanka attım.
Attın mı? İyi. Kanka tamam. Özür dilerim. Ben de olmaması gerekiyordu. Tamam, aferin. Başka bir tane manzara almışım. Linkini bulabilirsem belki atarım sana.
Oğlum benim sesim bok gibi ya.
Ya ne sesi bu? Öf, sesin gayet iyi.
Ya ya çok kötü bir sesim var ya.
Yakup abi burada mısın? Buradaysan. Oğlum ne az kart vermişsin. Oğlum bu kadar kart kaldı.
Lan baştan başlayacağım.
Oğlum bu ne ya? Öf, bir yap.
Az vermişim.
Oyunu bilmiyor ki bu ya.
Ya ne diyorsun be, sen daha dünyada yokken ben oynuyordum.
Dur şu arkadaşımızı.
Senden üç ay sonra.
Bir hafta boyunca uyku düzenini sıçacağım. <laughs> Aferin, biz de aynısını yapacağız.
Bu arada Vietnam kardeş. <laughs> Kardeş.
Yatmanın. <laughs> Evet ve kutlarız.
Senin doğum günün ne zaman? Aynen.
Evet, doğum günü videosu yaparız. Bir tane video yaparız. Ben yaparım ama.
Tamam. Atmışsın onu zaten.
E, adminim ben adminim. Biu. Evet söyle.
Bir hafta boyunca uyku düzeni sıçacağım.
<laughs> Aferin.
Ben de, ben de aynı. Hatta bugün arkadaşıma kalmaya geldim.
Evet, bugün sabahlayacağız.
Bugün sabahlayacağız.
Hatta sabah.
Sabaha kadar belki yayın, yayın bile şey yaparız yani.
Evet, sabah kadar yayın açarsak gelirsin belki sen de.
Anime izleyeceğiz. Animeyi sizinle beraber izleriz.
Evet, şey yapmayı düşünüyoruz. Ee, bizi duyuyor musun?
Duyuyor kardeş.
Eğer <laughs> yaparım ben de.
Allah Allah.
Şey, e, sabahlayacağız. Sabahlarken yayın açacağız. Yayında da şey izleyeceğiz. Tokyo e, Tokyo Revenge, e, Tokyo neydi?
Anime.
İsmini unuttum. İşte e, yayında anime izleyeceğiz. Sen de gelirsin. Biz sana haber veririz. Sen de gelirsin, beraber anime izleriz. Ne dersin?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Ya sabahlarken seninle beraber anime, anime izleriz.
Lan neden vuruyorsun?
Bir de yayını da açarız.
Nah açarız. Pardon, kusura bakmayın.
Beraber izleriz.
Doğum günün ne zaman senin?
<laughs> Gelir misin?
Yaparım ben.
Yaparım.
Senin doğum günün ne zaman?
Ee, la çoklu yayın açın, ben de yayın açabiliyorum. Aa olur.
Aa tamam, evet çok olur aynen.
Çok iyi olur. Ay çok güzel olur. Ee, tamam ben ben seni bir takip etmem gerekiyor. Yani seni kaybetmemek için. Ee, mod
Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi söz vermeyelim, belki açamayabiliriz.
ya açarız kanka, niye açamıyoruz?
Bilmiyorum.
Ee, şey açarsak biz sana söyleriz.
Aynen, ben son videona ya, yor, ya, e, e, yorum yazarım.
Evet. <laughs> Evet, yorum yazarız. iki Şubat'mış doğum günü.
E, ne?
iki Şubat'mış.
iki Şubat.
Evet. Tamam.
Burcu ne?
<laughs> E, tabii. E, şey yayın açarsak sana söyleriz, sen de gelirsin.
Kova kova. Onun burcu kova. Ama ben burçlara inanmıyorum.
Yayın açarsak söyleriz, sen de gelirsin. Anime izleriz yayında. Anime izleyeceğiz.
Ya neden yaklaştırıyorsun? Kız duyuyor zaten. Bu arada kızsın değil mi?
Kız mı? <laughs> Kızsın değil mi? Kova. Evet tamam. Kova mı?
Kova kova evet.
Kız mısın erkek mi?
Kız bir zahmet.
Tamam sen de gelirsin. Evet kızsın değil mi? Şey Stray Kids seviyor musun?
Erkek.
Erkekmiş.
Ne?
<laughs>
Dur. Dur beynime kan gitmiyor şu anda. Efendim?
K-pop seviyor musun?
Ya.
Oha, birisi daha katıldı, birisi daha katıldı.
Aa, Zeynep, ay ne ne Zeynep Be, Beray.
Kim lan bu?
Fanboyum. Aa, fanboymuş. Aa, Beray, aa, Beyza.
Beyza da geldi aynen.
Evet, Beyza da geldi. Selam Beyza. Merhaba.
Lan.
Bunu oynayacağız ama oynam. Olsun, siz de konuşuruz be. Fanboymuş. Aferin. Hangi fandomlar, hangi fandomlardasın?
Kaka. İroni, ironi alabilir mi? <laughs> Çok video gördüm çünkü bu şekilde.
İroni? Hayır şey. Ee, Uy adamsın.
Peki. Blackpink var mı lan?
Blackpink e, kız gruplarını şey yapıyor musun? Kız gruplarını seviyor musun? Dinliyor musun? Ama kaliteli müzik dinliyorsun. Aferin sana. Stray Kids'in
Erkek olan erkek grupları dinler belki.
değil mi? Daha çok kızları seviyor bazıları falan.
Bizim sınıf seni görse yemin ederim taşlar seni. Yani o kadar.
Evet. <laughs> Taşlarla taşı aradan almazlar. Oğlum benim Beyza selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Beyza selamünaleyküm. Jennie'nin sihiri.
<laughs>
Yok, Jennie Fairy, evet.
Evet, Jennifer'i. <laughs> Itzy.
Jennifer <laughs> Jennifer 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 Lopez.
Itzy. E, Itzy. Idol.
Itzy.
Itzy. Aa, aferin, iyiymiş.
Blackpink dinliyor mu lan?
Evet, dinliyormuş bak. E, dinliyor musun?
Yeah. Adamsın.
Twice. Biasların kim?
Ya ben yarım saattir sadece karıştırıyorum biliyor musun?
İyiymiş adam. <laughs> Ya dur, konuşuyoruz şu an, dur ya.
Başka yaptığım şey.
Konuşuyoruz şu an.
Tamam, onu bırakıyorum, sonra oynarız.
Bizimle konuşmak nasıl?
Ya benim sesim bok gibi olduğu için benimle konuşmak. Ya sen şu makyajını bir göstermesene.
Evet. <laughs> Lan açık kaldı o. Yatağa bulaşır. Okay. Ha, tamam.
Dur bakayım.
Aa, selam.
Ben bir bok göremiyorum bak, körüm.
<laughs>
Körüm.
Beyza merhaba.
Ben körüm.
Beyza selam. Tamam.
Gözlerim görmüyor, ben körüm.
Kayın. <laughs> Dur bekle.
Naçmana doğdum ben. Ama Ali Zeynep bilmiyorum.
Tamam. Aa, iyiymiş.
Tae.
Taeyong.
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 Ya Taeyong ne ya?
<laughs>
Taeyong. Ben de belki Taeyong.
Ben Aa, Felix Mistakes piyası.
Taeyong.
Hı, iyiymiş.
Hmm, iyi.
Benim de benim de Huijin Huinix oluyoruz.
İyi iyi.
İyi. Be Beyza selam. Sen de bir şeyler yaz.
Nah bu Beyza neden bir şey yazmıyorsun kardeş? <laughs> Selim'e yazmış ya.
Evet ya, yazıyorlar zaten hepsi. Yakup abi de o da gelmişti. O da, o da yok.
Ya abi de
İyi sen. Ben de iyi.
İyisin ne?
G Idol Mion. Aa şey Blackpink Blackpink ve
G. Blackpink'in eski üyesi, evet.
Stray aynı.
Mm.
Blackpink olsa aa bir yasam vardı.
Lan! Lan biaslarımız aynı.
Evet. <laughs>
Oh my god.
Biaslarımız aynı, ne kadar iyi bir şey. Blackpink Rose. It is. It benim Ruin'in it is.
Sana yavşıyorlar mı lan sınıfta?
Yeji. Ne diyorum?
Veya okulda. <laughs> Yani.
Neyse. Yayın bir anda kapanırsa e, şaşırmayın, biz size haber veririz neden kapattığımız sonradan. Yani kapatmamız gerekiyorsa kapatırız. He.
Elim yanlış yerlere gidiyor.
<laughs>
Ronaldo seviyor musun sen?
Aa yok şuradan.
Biliyordum, biliyordum, biliyorum.
Biraz sessiz konuş ki annem sesi gelir.
Sen Ronaldo seviyor musun Ronaldo?
Yok. Ronaldo seviyor. Biraz sessiz konuş.
Sü.
Selam selam. Ay selam selam ne selam selam ya. <laughs> Biraz sessiz konuş. Arkadaşlar biraz sessiz olmamız gerekiyor şu an. Ses...
Ya sen de Y S M R mı çekiyorsun?
Bilmiyorum ki.
Ben şimdi ses yapamıyorum işte.
Ben de ne bileyim. Yani ben de ne diyor hiçbir şey anlamıyorum dediklerinden. <laughs> Dur bir şey yazdı mı? <laughs> Neyse tamam. Ee, Beyz. Aa dayım geldi. Neyse bir şey olmaz. Ronaldo büyüktür Messi yazmış.
Evet evet bu arada Messi, Messi Müslüman düşmanı.
Aferin.
Messi Müslüman düşmanı.
Adamsın. Adamsın kardeş. Adamsın. Adamın.
Ronaldo GOAT ya. Keçi.
Keçi mi?
İngilizce'de keçi anlamına geliyor ya.
Ronaldo Goat. You are Goat. You. Sen adamsın kardeşim.
Ya.
<laughs> Oh, yüzüme tokat attı.
Bakayım bir dakika. Ben bir bok göremiyorum. Ronaldo tamam. Ama Neymar, Neymar da güzel bu arada.
<laughs> Benim yayın dondu.
Neymar'ı.
Niye yayının dondu? Ama Neymar'cığım uy iyi.
Neymar da güzel bu arada.
Evet Neymar da iyi. Ne ay Neymar.
Neymar da Ney Neymar. <laughs> Neymar. Neymar.
Neymar. <laughs> Adamsın. Beyza evet adamsın. <laughs> Sen de adamsın.
Abi Müslüman mısın?
Ronaldo ve Neymar. Trajedi.
Trajedi ne?
<laughs> Merimen.
<laughs> Menemen kanka.
Menemen. Menem mememen. Oy.
Tam bir şey olmadı.
Sıkıntı yok. Ben bunu silerim de işte.
Ne, ne diyorsun? Bir şey olmaz.
<laughs> Ya sus ya. Bak
Ne bir dakika. Bir çok hareket ediyorsun.
Menemen Goat.
Bir sakin. Menemen goal.
Menemen Goat.
Evet menemen goal.
Aferin sana. Çok iyisin.
Aferin Muhammed Ertan.
You are Goat. Adamsın. Adamsın. Oh, oh. Yapma şunu yapma.
Ben çok kuzumlar çünkü.
Yayın gidiyor. Ben de ikide bir. Yani tamam bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
İnternetinle alakalıdır Beyza.
Evet. Bak bu da onun tırnakları.
Ya benim tırnaklarım zaten
Bak.
çok ani.
Şarj dolduracağım. Tamam.
Tamam Ceneme babe.
Tamam. Biz seni şey...
Ceneme ne alaka? Erkeksin lan sen.
Erkek.
Neyse benim sesim de erkek gibi zaten.
<laughs> Ne oldu şimdi? Heh.
Tamam canım tamam hadi bay bay. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Ne oldu? Tamam, bir şey yayın açacağımız zaman, zaman senin son videonu yazarız.
Su.
E, sen de gelirsin beraber şey anime izleriz.
Sen bir dakika bir dakika bir dakika. Senin kanalın var mı? Yani videon falan var mı kanalda? Ya senin ayaklarını bir çek.
Videon var mı? <laughs>
Ya ayaklarını kaç böyle. otuz altı.
Ya git Allah aşkına. O saatte buçuk. <laughs> Bir git ya.
Evet. Goliça.
Benim mi? Evet.
Evet.
<laughs> Kimle konuşuyoruz?
Evet. Yok lan senin ayaklarının numarasını söylemiyorum.
No. <laughs>
Yanlış anlama. Yanlış anlama.
Hayır hayır hayır. Sakın bu.
Evet. Evet.
Var. Bilmiyorum var. Ha. Bir dakika. Tamam. Aha, bilmiyorum var. Tamam anladım. O zaman biz sana şey yayın açacağımız zaman sana haber veririz.
Geliyor.
Sen de gelirsin beraber anime izleriz. Çok iyi olur. Bize cips de var. Bu da benim lip gloss'um.
Ya yeter. Bak boğarım lan seni.
<laughs> Oh. Evet hadi sen şarjını doldur gel o zaman. Şunu sabitlemen aç. otuz beş.
otuz beş. Tamam çok. Bu arada bir şey diyeceğim. Erkek adamın ayak numarası otuz beş olmaz.
Yok olmaz. Olmaz kanka.
Moda, moderatör namlı.
Aa yok olmaz ya. Kanka olmaz. Yani olmaz. <laughs> Evet.
Uzatmaya gerek yok. Dişli bir rakip gösterin bana.
Mesaj göster.
Neyse tamam. Bir sakin.
Boşver.
Bir versene bana. Ben hiçbir şey göremiyorum.
Dur ya.
Biraz da bende kal.
Ya görebiliyorsun. Yapsam yok kanka yapmayacağım ya.
Ya. Modet, moderatör, goril.
Hı hı. Goril Faruk.
Goril, goril Faruk. Sana gelsin oğlum.
Bad goril. Be Beyza biliyor.
Bu arada ben her şeyi tekim.
Beyza biliyor. Bad goril. Bad goril. Oy. Beyza küfür etmeyin lütfen. <laughs> Biz sanki et, etmiyorum. Tamam. Ay çok akıllısın. <laughs>
Evet.
Dur sana şöyle bir kalp yapalım. Tut kamerayı. Ya ben, ben tutayım sen yap. Hadi gel yapalım. Gel kalp yapalım.
Kalp yapar mısın? Benim ellerim çok büyük ama.
<laughs> Tuna tavus. Evet.
Tuna tavus kuşu. Ha.
Kuşu, tavus kuşu. Tıpı tıpı tıpı.
Ya sen sallama be.
<laughs> Mem. Kardeş. <laughs> Ya abi ne böyle oluyor?
Ya baga giriyor.
Ya dur. Telefonu niye vuruyorsun? Bak şey.
Niye böyle bir şey oluyor?
Biliyorum.
Kafamıza vuruyorlar biliyor.
Ne biliyorum.
<laughs> Ya dur dur tamam olay saçma yerlere.
<laughs> Biliyorum. Kafamıza vuruyorlar. Biliyorum.
Enes Batur'u biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Bak şimdi aynı anda yaz yazacağım.
Bekle.
Of, tamam.
Tamam.
Bekliyoruz. Hiç go Neyse boş ver.
Anlamadım ki ben olayı anlamadım.
Ne oluyor şu an?
Ne bileyim.
<laughs> Ben şu an çocuğu bekliyorum.
No haber.
Suyunu.
See you.
Aa, aynı anda attı.
I Show Speed biliyor musun? I Show Speed. Biliyorsun herhalde. Çok büyük ihtimal biliyorsun hatta. I Show Speed. See you.
He. Suriyeli team.
Suriyeli Tail.
En son attığım videoyu gördün mü Beyza? En son attığımı. Ronaldo hav hav. He biliyoruz.
Ho.
He. <laughs> Tamam boş ver.
He. He. He.
Kaçın.
Speed. Speed.
<laughs>
Mi mi beni unutma.
Ya git ya.
Unutursan küserim. Mektubumu keserim.
Mektubum.
Ah mi mi.
Be mektubum.
<laughs>
<laughs> Ya bir şey yazın. Yakup abi vardı en son, o da gitti.
O gitti ya.
Yakup abi eğer buradaysan şu işareti koy.
<laughs> Emoji.
<laughs> Şunu koy bak. Bunu koy. Arkadaşlar ben Suriyeli.
Ya da bunu koy.
Ben Arabım bunu. <laughs> Ne yapıyorsun? Ben Arabım, bunu biliyordunuz değil mi? Ben Arabım.
Oğlum ne araba lan? Sen Afgansın amına.
<laughs>
Yes man ya. Diğer telefonu şarja sok soktum.
Tamam bay bay.
Diğer telefonu şarja soktum. Evet.
<laughs> Var mı?
Tamam, görüşürüz Beyza, sıkıntı değil. Bay bay. Çoktan çıktın da neyse. Ha ha ha. <laughs> Sen de biliyorsun değil mi şarkıyı?
Mi mi.
Ya yapma kanka ya.
Ya sessiz yapıyorum.
Berat ab Berat.
Berat abla, Berat, Berat yok şey, e, yok öyle değil aslında.
<laughs> Ee, şey Yakup abi e, Beray bize geldi, bizim Beray bize kalmaya geldi de Eylül abla şu an şeyde, onların evinde. Beray bize kalmaya geldi. Ah. Berat.
Yapmayın, yapmayın böyle şeyler, yapmayın.
Askerlik kutlamasına gideceğim. Görüşürüz Beyzacığım. Beyzacığım. Tamam.
Yakup abi eğer buradaysan bu emojiyi koyar.
Yo ve mi yo.
Yoi, onicha.
Yakup abi engelleyecek mi Yakup abi?
Iu. Yam. <laughs> Ikimatsu.
<laughs> Niye bu işaret var?
Abone ya o yüzden. Herhalde.
Aa, diğer Beyza da abone ama. Beyza da abone.
Dur bakayım.
Onda ne çıkmıyor? Çünkü Kalesini izleyen her zaman yorumluyor demesin. Ben izlemedim. Onu da izleyeceğim. Bugün yayında şey izleyeceğiz. Tokyo Revenge. Nasıl okunuyor bilmiyorum ki.
Ya yayın açacağımız da belli değil ki. Şey, üç bir şey mi yapalım?
Kimse gelmez ki.
Bu arada ben hala senin erkek olduğuna inanmadım ha.
Tam sessiz ol.
Valla.
Tam sessiz sessiz ol. Ay. Ay. Sıkıcı bir yayın oluyor. Şurada neler yapılıyor? Bismillah.
Bu ne?
Işınlanma. <laughs> Bu ne?
Işınlanma.
<laughs> Bu ne?
Işınlanıyor.
Dıdım dıdım. Bir şey olmuyor ki bunda.
Aku.
Aa arkadaşlar e, şarj beş kaldı, o yüzden kapatmak zorundayız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Herkes Vietnam olduğum için anime sesi yapmamı istiyor Allah'ım. Vietnam mısın lan sen?
Şey Vietnamlı.
Vietnamlı değil. Vietnamlı değil, Vietnam. Oha çok ünlüsün, bir şehrin şey sahibisin.
Arkadaşlar biz Akus.
Saya.
Şey şarj az, o yüzden kapatıyoruz. Şarj az. Şarj beş kalmış. Hemen kapanır bu. Ya ne yapıyorsun ya? Yarı Türk yarı Viet. Hmm, tamam. Hadi kapat, görüşürüz. Kapatıyoruz.
Ev, konnichiwa.
Ya ne yapıyorsun ya? Benimki on beş. Ha.
Bununki beş.
Evet beş. Yeni abone. Mia kanalımıza abone oldu.
Mia.
Aman boş ver. Hadi görüşürüz.
<laughs> Aman.
Daha sonra yine yazarız belki. Sen, sana bir de abone olacağız.
Bye.
O da var.
Bu arada sınavlar nasıl geçti lan sizin? Benim mükemmeldi ya.
Benim de şu an yetmiş, yetmiş sekiz almışım Türkçe yazılıda.
Türkçe seksen benim.
Hadi görüşürüz. Kapatıyoruz.
Bye. Sü.
Ben Türkçe sıfır mı?
Sü.
Türkçe sıfır almış.
Ne?
Aa. On.
Sınıfta kalıyorsun. Sıçtın.
Ama düzeltirsin kanka.
Aa bir dakika bir dakika.
Diğer sınavı düzeltirsin.
Evet bir de sözler falan da var.
Evet sözler de var. Yani şeyde düzeltirsin, merak etme.
Bir şey diyeceğim. Girmedin mi sınava, o yüzden mi sıfır yani?
Matematik yirmi dört. Yani ben. <laughs> Ya. Tamam. Ee, düzeltirsin, yükseltirsin kanka, üzülme.
Üzülüyorsan yani.
Fen yüz.
Uy, iyiymiş.
Ya abi fen en sevdiğim ders ama çok kötü bekliyorum o da sınavdan. Bizim hala açıklanmadı.
Benim hala benim hala benim de çıkamadı hala. Sen sosyal yüz uy.
Sosyal yüz. Bu arada sözel şey sayısalda bir tek fende, sözelde de iyi bence.
Bence de.
O kadar da kötü değil. Ama din doksan beş.
Din doksan ve iyi bence.
Adamsın. Müslüman kardeş.
Müslüman kardeş. Din doksan beş. Bu kadar.
Bu kadar. Bu arada bir şey diyeceğim.
Hı, tamam.
Ben hala senin erkek olduğuna inanmadım. Hı?
Tamam biz kapatıyoruz, hadi görüşürüz. Gitmek gitmemiz gerekiyor.
Ya sen de kapatıyorsun.
beş çünkü beş kalmış. Kur'an açıklanmadı. Hı, tamam.
Kur'an.
Evet. Hadi görüşürüz. Çünkü şarj az. Şarj az olduğu için şarj doldurup tekrar geliriz. Şarj olduktan sonra tekrar geliriz. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Bay bay.
Evet.
Ya ne diyorsun ya? Hadi görüşürüz. Kapattık. Bay bay.